Elimiz ayağımız alıştı. Her merhaba dediğimize bir acıyla.
Daha merhaba demedin ki.
Merhaba.
Herkese merhaba, ben Orkun demeyecek misin? Ben onu
Ya yine acı veriyor Orkun, birilerine delireceğim ya.
izlemeye gelmiştim.
<laughs> Bu giriş acımız bu arada.
Abi
Bu 500 bin
Şu an başladık videoyu bu arada arkadaşlar. Tatlı tatlı video izlemece.
Scoville civarında.
Kandım ben şu an.
Bu Eminönü'nden alınmış vatandaş acısı.
Ben Antepliyim, ver.
Vatandaş acısıysa Fırat bunlar.
Ben ne yapayım?
Emcükle.
Ne yapayım dedi. Burnun içine sok, benzin yansın.
Sana vermiyorum.
<laughs> Ben.
Repliden mütevellit. Ne oldu Anteplim?
Bana hiç verme gece.
Anteplim
Kanka Orkun neden her gördüğüne acı dayıyor ya?
Kanka
ne haber?
Bak boğazım
bulduğu bir şey yapabileceği bütün her şeyi yapıyor.
yaktı.
<laughs> Ne yapıyoruz bugün? Çift kapışması yapacağız. Biz Merve ile Fırat'la Ceyda için sorular hazırladık. Onlar da bizim için sorular hazırladı. Puanlı yapıyoruz hocam. Kaybeden takım ne
Kanka insanlar hep ruh eşlerini bulmuşlar. Biz niye yalnızız ya?
yapıyor onu da söyleyeyim. Terler.
Allah herkesi mutlu etsin ama beni de etsin.
Birazdan terlemeye başlarsın.
O gözleri yaşardı.
Adam duygulandı.
Karımla birlikte bu programa katıldığımız için çok mutluyum Orkun.
Neyse ben...
Bu kadar mutluysa 6 milyonu da getireyim.
Benim yaladığımdan kalanı Ceyda'ya versene.
Baklava ikram ederler ya. Senin yaladığının kalanı.
Ne? Saçmalama.
Dokundurmadın.
Dokundurmadın ya.
Saçmalama, ağzıma acı hava yemin ederim.
Dokundurmadın ki. Saçmalama ya. Düşündün, dokundurmayı düşündün, dokundurmadın.
Vallahi değdirdim.
Bakıyorlar.
Dokundurmadın. Ve he.
Yapma, seni seviyorum çünkü.
Saçmalamayın ya.
Şaka yapıyorsunuz ya. O kadar da değil abi.
Sen de yapsana.
Benim hayatım bununla geçti. Ben bunu neler yaptım ya.
Başım dönüyor oğlum.
<laughs> Puan dedik. Ne yapıyoruz? Kaybeden takım çift olarak birbirinin kıyafetini değiştirip Instagram'a post koyuyor video yayınlandığı gün. İşte tayt,
Bilmiyorum kim kaybetti.
etek ne varsa abi artık. Kafa güzelleşiyor değil mi?
Gerçekten burada bir kafası var bunun.
Böyle arkada bir uyuşma geliyor.
Evet.
Güzel bir kafası var bunun.
Benim mesela
Bu arada Merve'yi de yüzyıllardan beri ikinci videoya alışımız. Yılda bir video hakkımız var bizim ilişki açısından. Daha önce bir videomuz vardı. 2 yıldır birlikteyiz. İkinci videomuz geliyor. Bir yıl sonra tekrar Merve ile görüşmek üzere. Şu an kıymetini bilin almışız videoya. Hocam buyurun misafirsiniz. Başlayın. Yan sen. Yanmaya devam et bir yandan. Birbirinize bakmıyorsunuz. Biz de birbirimize bakmıyoruz.
ilk sorumuzu soruyorum.
Sor Ceyda.
Buyurun hocam.
Orkun'a geliyor ilk soru. Merve'nin okuduğu ilkokul nedir?
Çok basit bir soru ya bu. Mu acaba?
Bu lisemiz hocam.
Ama ilkokul dedim.
Ama lisenin ilkokulu.
Lisede mi başladı çocuk?
Lisede aynı ilkokulu okumuş demek.
İşte ben belki öyle olmuştur dedim.
Bir dakika ama yani.
Ne bileyim ilkokulu ya.
Göreceğiz.
Ben kendi ilkokulumun adını bilmiyorum ki.
Göreceğiz şimdi.
Nasıl?
Orkun.
Liseye kadar 9 yıl aynı yerde okuduğum için biliyorum.
Ben de liseye kadar 9 yıl aynı yerde okudum.
Ama şu an bilindi mi?
Aa ben bilmiyorum ki bunun cevabını.
Farklı yerde okudum biliyorum.
Aşkım çok özür dilerim. Vallahi bilmiyorum ya.
Ne?
Belki bildin ya.
Belki bildin.
Belki
Ha belki bildim, tamam. Açıyorum.
Evet, hadi bakalım.
Açtım. Doğru mu?
Bir saat.
Aa bilmişim işte.
bilmişsin işte bak.
Aşkım sen anaokulundan liseye kadar.
Anaokulundan lise sona kadar aynı okuldaydım.
Tamam.
O nasıl bir eğitim
Oha çok iyi. İnanılmaz. Orkun şanslısın ha. Liseyi bildin, liseden biliyordun ama yani başından beri Orada olması senin şansına.
Basayım şöyle ya.
Nasıl bir okul sistemi ya?
Bir dakika, sen benim mezun olduğum lisenin adını biliyor musun?
Ve Vecdet.
Yakın, yakın B, V var.
Biliyorum okulu ya.
Ama
Vali Vecdi Gönül abi zor.
Ha, Vay Vecdi işte, evet, Vecdet'te bir şey de.
Vali Vecdi zor lan.
Vecdet bence doğru cevap.
her gün bahsederim.
Bence sayılır.
Benim lisem.
Val.
Ballı mısın?
Sen Ballı mısın? İzmir Bal.
Oha, biliyor musunuz?
Biz İzmirliyiz.
Evet, çok akıllı olman lazım o zaman.
Siz İzmirli misiniz?
Evet. Sen de mi İzmirlisin?
Evet.
Aa, sen Bal'dan mı mezunsun Bornova Anadolu?
Ya bak ne kadar seviniyor insanlar.
Aa, hemşeriyiz biz. Bir şey diyeceğim, ballı olanlar gerçekten zekiler. Hani bala gidenlere vay be balda okuyorlar derdik biz.
<laughs>
Ben anlatıyorum.
Sen zeki adamı kapatmışsın.
Ne diyor biliyor musun? Neymiş o lise ya? Ne önemi var o lisenin? İzmirli.
İzmirli anlar işte. Sen nerelisin çocuğum? İstanbul.
İzmir.
İzmit. İzmitli kardeşlerim lütfen bana destek olun.
İzmitli kardeşler.
Peki hocam, ben sorumuzu soruyorum.
Evet gelsin.
Tanıştığınız gün Fırat ne
Oha soruya bak. Oha kanka ya. Biriyle tanıştığım gün üstündekinin rengini bilmek yok kanka, oha. Bence hiçbir önem teşkil etmeyen bir soru yani ilişki açısından.
renk giyiyordu?
Ha! Ben bilmiyorum ama sen biliyordur. Bir dakika.
Bir dakika, nasıl biliyorsun ya? Hadi bakalım.
Ceyda bilir. Tahmin yürüttüm. Zaten başka bir şey giymiyordum. Depresiftim ben karımla tanışana kadar karşı.
Emo muydun böyle, hani saçlar böyle Tokyo
Siyah.
Ne bakıyorsun yazdığıma?
Otel vardı o zaman.
Şimdi bak bir dakika.
Alt.
Altında mı üstünde mi? Bak bu altı mı yazıyor?
Evet. Altını yazdım.
Niye altını yazıyorsun?
Niye altını yazıyorsun ya?
Üstünü soruyoruz ya.
Evet. Yazdım.
Kaldıralım hocam. Alt beyaz, yeşil şort, tişört mavimsi.
Tişört mavi.
Siyah var burada. <laughs> Yanlış cevap.
Neyin siyah seninki? 5 yıldır giyiyorsun bu tişörtü de altı.
O hangi tişört?
Böyle mavimsi çizgili gibi bir saçma bir tişört var ya.
Onu mu giymiştim o gün?
Altına da basketbolcu şortu, yeşil beyaz var ya, daha geçen gün dedik hala giyiyor.
Adam kendini giydiğini hatırlamıyor.
Kanka inanılmaz.
Ne yapacağım?
Altını bildim bu arada ben.
Peki.
O yanlış bildi kendini.
O zaman ama puan veremeyiz biz buradan.
Ya.
Sizin eşleşmeniz gerekiyor.
Şimdi ben zaten şortu hatırlasam onunla match olan benim tişörtüm o tişört. Oradan anlardım ama doğru.
Evet, 0 puanla devam ediyorsunuz. Lütfen sorunuz bize.
Merve, Orkun'un en çok korktuğu şey nedir? Her şey olabilir. Mesela Ceyda'nın
Orkun hiçbir şeyden korktuğunu düşünmüyorum. Nerede pis değişik şey var hepsini yapmış. Atlamış bir yerlerden. Böcek, möcek, acı, macı hepsini yaptı.
tutuklanmaktır garip bir şekilde.
Eskiden korktuğu bir şey yazsam sonradan açmışım.
Hayır.
Ama bir dakika, çok zor bir soru şu an. Güncel olarak neyden korkuyorsun, fobin nedir desem ben de bilmiyorum bunun cevabını.
Ben bunu demiyorum. En çok korktuğun şey.
Korkusuz çıktı ya.
Abi önüne
Chat ne yine mi gol lan? Oğlum kolpa mısınız amına koyayım ya?
Aslan atsam aynı odada korkmayacağım mı?
Yo.
Korkmuyor, girdi.
Var video abi.
Aşkım çocuk stratosferden atlamış.
Aklına bir şey diyeceğim.
Daha neye kapsın?
Benim 2000 tane videom var. Aklına gelebilecek her şeyi yapmışım zaten. Aklına gelmeyen bir şey varsa videosunu
Tamam, o zaman bunu sormuyorum.
Bu soruyu atalım.
çek. Geçelim bence de bu soruyu. Evet.
Merve, Orkun'un kanalındaki en sevdiği video nedir?
Tamam. Tamam var. Biliyorum.
Sen biliyorsun tabii ki, senin zaten.
Biliyorum. Bakalım Merve bilecek mi?
<laughs> Sen zaten biliyorsun, senin.
Ha, evet doğru.
<laughs>
<laughs> Evet, hazır mıyız? Açıyorum.
Oğlum ne golü ya, sikeceğim. Kolpalamayın lan. İnanılmaz.
Gollere time out gelebilir her an, haberiniz olsun.
Açtım. Ne?
Ne?
Yüksekten atlama.
Çernobil mi? Ben de yüksekten aldım. Onun için çok uğraşmıştım. Herhalde seviyorsundur diye.
Ama Çernobyl'i daha çok seviyor.
En çok bununla uğraştım.
Evet ama Çernobyl'i çok seviyorum. Açıp izliyorum arada. Güzel belgesel gibi video yapmışız.
Ben Çernobil videosu izlemedim.
Ne?
Adamın en sevdiği videoyu izlemedin mi?
En sevdiğim video olmuştu.
<laughs> Hayır, böyle bir şey olamaz.
Merve evet acı yiyor.
Acıyı hak etti.
O derece.
<laughs>
Gel tamam.
Tamam hadi çok az, çok az.
Hayır, çok
Ucundan ben de.
Gel aç bakayım.
Çok o biliyor musun?
Sen nereden biliyorsun?
Ben de anladım.
Hayır hayır ne değil.
Oğlum Google'da yazmıyor amına koyayım.
Aha,
Canlı maç sonuçları bak. Habertürk falan değil. Nerede abi? Harbi 2-0 va. Harbi 2-0 ha. Golleri kim attı? Ya abi ben maç sonuçlarına bakacağım. Detay. McKennie aynen. Doğru. Doğruymuş oğlum.
altını mı değdirdin?
Heh, aldı vallahi tamam. Nasıl aşkım?
Hoş değil, sıcak.
Nasıl sıcak 2 saniyede ya? Hayatımda ilk defa acı yiyor kızcağız ya.
Sen şey ya.
Ben de iyiyim bari, ben kendim kötü hissederim hanımıma verip kendime vermemek.
Ama fena acıktırıyor arkadaşlar. Şu an Exatlon'ları izlemiştik ya.
Oo. Evet gerçekten kötü bu ya.
Ya biz Exatlon...
Devam edip kimde sıra?
Siz bize soruyorsunuz.
Biz kaybettik az önce puan.
Alamam.
Bu bu kadar değildi ya, bu bu kadar acı değil. Ne olmuş buna, update gelmiş. Ne olmuş son aldığımızdan beri aktar update etmiş bunu. Peki hocam devam ediyorum soru.
Gelsin.
En son hangi restorana gittiniz?
Aa çok basit bir soru. Basit soru kanka.
Ben Tuğkan'dan, Çabi'den ve Cantuğ ve ekibinden full özür diliyorum abi. Bu bile berbatmış. 6 milyonu ben unuttum ya. Hatırlamıyorum yani ismini. Açabiliriz. Ororo.
Ororo Sushi.
Sen niye açmadın ya?
Açacağım. Duyurum var. Burada reklamını yap. Bana artık indirimli veririz. Habire senden yiyoruz.
İndirim ağladı.
Ters.
Ha, pardon.
<laughs> Biz de en son sushi'ye gittik.
Ama ben ramen yiyorum burada abi.
Bu kadar acı olmasına rağmen bence devam edebiliriz.
Biraz puanımızı ekleyelim lütfen.
Her şeye rağmen Fırat ramen seviyor.
Espri nasıldı?
Ne o? Ne dedi?
Ha kaçtı arada.
Her şeye rağmen.
Acı yememize rağmen devam edebiliriz. Evet hocam sorunuz.
Soruyorum Orkun. Merve ne kadar sıklıkla saçlarını kestirir?
Merve bunun cevabını bilmiyor.
Bir dakika abi, biz bunu gelirken arabada bulduk. Ceyda dedi bu ne biçim soru? O da dedi ki bilir dedi.
Nereden bilir? Bilmez dedim.
Şöyle oluyor.
Merve
Ben biliyorum, ben 3 haftada bir kestiririm. Kendiminkini. Yani 3 haftadan sonra bana bir şeyler olmaya başlıyor.
3 haftada bir kestirmeye çalışıyorum da diyebilirim.
Normalde maniküre gidiyor. Maniküre gittiğinde adam diyor gel bir saçına bakalım diyor. Oradan pıt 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 kesiyor. Yani bu 2 haftada bir kesilebiliyor, ayda bir de kesilebiliyor.
Bazen.
O zaman geçelim. Bu soru da yalan. Orkun, Merve en çok hangi ülkeye gitmek ister? Gittiği değil.
Gitmek istediği.
Gitmek ister.
En çok böyle hep böyle evde ah be Orkun be. Keşke bilmem.
Yok gittik.
Gittik.
Ah be dedi her yere götürdüm ben onu.
Bir yer vardı.
Artık hala yok mu yani? Bitti mi?
Ha, bir yer vardı, orayı çok istiyordum. Onun dışında şu an aklıma böyle gittim işte.
İşte orası. Tamam, gittiği bir yer olsun. Yazın ona, tamam.
Tamam gittiği bir yer tamam yazın tamam.
Yani şu an bir kere daha kesin buraya giderim diyeceği yer.
Tamam tamam.
Bu çok kolay oldu be Ceyda ya.
Tamam.
Beraber gitmişler oraya zaten yani.
Ama bir yer var zaten.
Ama bak şimdi ne bilecek.
Acayip bir daha kesin giderim dedim. Orkun belki orayı bilmez. Çünkü bir daha kesin giderim de her yerden de önce söylüyorum.
En son Şubat'ta mı kestirdin? Ebesin amı kanka 10 ay olmuş.
Ben sana söyleyeyim mi en son ne zaman kestirdim?
Evet söyle.
2017 Şubat ayında.
Siktirin gidin manyaksınız.
Daha hiç kestirmedim.
Berbersiz hayatta yaşayamam herhalde.
<chuckles>
<laughs>
Hazır mıyız? Açıyorum. Açtım. Aa evet. Biz bayağı birbirimizi tanıyormuşuz kız, aferin.
Ya soruları seyreltip seyreltip alıyorsunuz, sonra tanıdık diyorsunuz.
Ama şey korona var yapmıyorum.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Gece yemek söyleyeceksiniz. Ceyda ne ister? Tatlı da
<laughs> Bak bu soru çok saçma. Ben her gece farklı bir şey istiyorum.
Abur cubur ne söylüyorsan.
geçerli. Yemek, abur cubur.
Gece bir şey söylenecek.
Abur cubur da olur mu?
Her şey olur.
Olur.
O zaman kolay abi. Ay ya. Yavrum ben dedim.
Ya gördük gördük.
Ya la ya ya.
Spoiler alert. Evet bildiler. Ha.
Chips severmiş chips.
Çünkü o bir cips canavarı.
Bir şey diyeceğim. Dışarıdan cips mi söylüyorsun?
Ya, yok evde yapıyor.
Yok evde yaparım. Şimdi ben akşam yemek yemem.
Değişki.
En son 5.30-6'da benim yemeğim biter.
Çok enteresan bir çiftler zaten. Fırat sadece günde bir öğün yemek yiyormuş. Kahvaltı yok, öğle yemeği yok. Sadece akşam yemeği yıllardır öyleymiş. Sen de 5'ten sonra yemek mi yemiyorsun?
6 max hadi 6'dan sonra ben yemem. Ama cips yerim.
Şey diyeceğim, biz bok gibi besleniyoruz ya.
Biz acayip kötü besleniyoruz.
Akşam yemeği 10'da yiyoruz. Gece 12'de acıktık bir daha yiyoruz.
Merve, bak bu soruya itiraz etmeyin artık, yeter.
Tamam be.
Peki.
Evet.
Kendi cevaplayabildiğimiz soruları kabul etmiyorum itirazlarını.
Peki.
Merve, Orkun'un evde en sevdiği eşya nedir?
Mobilya falan diye sınırlasak.
Sınırlamayacağım ya, yeter artık. Niye
Doğru evet. Orkun da sürekli kazanmak için kardeşim. Ne bu ya? Soru beğenmiyor. Yok o soru böyle olmaz. Bu soru böyle olmaz.
seyreltiyorsunuz abi benim sorularımı ya?
Tamam be, tamam.
Bilgisayar ama yani.
Söyledin
Eda Yaman mı? Eda Yaman kim? Bana bunu çok söylüyorsunuz. Bakacağım.
ama.
Ama işte
Ama hayır, ama bilgisayar çok kolay olur diye bilgisayar demeyiz.
Ben bilgisayar yazacaktım, sen ne yazacaksın?
sana bilgisayar yazardım.
Ben de bilgisayar yazacaktım şu an.
Şu an onu yazamazsınız.
Sen bana sorsaydın ne yazdın?
Yine sorumuzu iptal ettiler, farkında mısın?
Evet.
Ben olsam ne benim de en sevdiğim de neydi?
Sallanan o duvardan yukarıdan aşağı astığımız salıncağın.
Evet. Salon.
Aa.
Ben de evdeki salıncağımı çok seviyorum.
Bir ne?
Bu soruyu bir kaybettik bu soruyu.
Güzel bir şey.
Benim evde en sevdiğim şey ne lan acaba?
Televizyonum olabilir. En çok onunla vakit geçiriyorum. Full dizi film izliyorum.
Bence bir sonraki soruya geçelim. Çok şey yap.
Allah Allah, sorumuz kalmadı Ceyda. Merve, Orkun'un en korktuğu hayvan nedir?
Korktuğumu düşündüğümü yazdım. Hazır mıyız? Açıyorum.
Ayı.
Ama eskiden korkuyordun.
Güzel.
Korkunu yenmek için ya aldın.
Merve, yılanım vardı ya.
Ama korkunu yenmek için aldın diye sattın bana bunu.
Ya bir şey diyeceğim.
Yalan mı?
Korkumu yenmek için aldım da yalan tabii ki, evet. Şov için aldım yılanı. Şimdi birbirimizi kandırmayalım yani. Kim niye bir insanın yılanı olsun?
Manyak.
Peki kaç kaç skorlar?
Abi ben iptal olan her sorum için yarım puan istiyorum.
Ha, öyle anlaşılmış olabilir, evet.
Yani benim sorum kalmadı.
Doğru. Ben de katılıyorum.
Ama yok öyle bir şey. Biz de buradan o yüzden seçerek gidiyoruz. Bakıyoruz, sırayla gitmiyoruz. Tamam, 2-2'yiz abi şu an. 2-2'yiz.
Önemli olan bilebildiklerimizmiş.
2-2'yiz abi.
Tamam.
Fırat bir arkadaşıyla buluşmak istemediğinde hangi bahaneyi uydurur?
Kaç tane biliyor musun?
Yalanlar ya, yalanlar üzerine bir kere.
En bilindik yalanı.
Zor bir soru değil.
Zor. Benim için zor. Çünkü ben hep farklı bir şey söylüyorum.
Onun için zor.
Ya abi şimdi ben bunu yazarsam bir daha söyleyemeyeceğim ya.
Senin bir gözün kayar gibi oldu aşağı. Aa, bakalım doğru cevap mı?
Ay, evet.
Çekim var, setim var.
Genelde
Oha çok iyi.
Güzel, güzel.
oluyor ama olmayınca da söylüyor.
Bir şey diyeceğim.
Genelde oluyor ama.
Benim de aynı. Ben de çekim var diyorum.
Genelde oluyor. Bazen yalan olmuyor. O yüzden onu anlayamazsın. Sakın bana sonra laf etmeyin.
Evet, benim de aynı şekilde. Benim de bazen çekim oluyor. Bilemezsiniz.
Oğlum inanılmaz ya. Yayın var desem diyemem ki amına koyayım. Yayın belli. Bu ya oradayım ya değilim.
Orkun.
Buyurun.
Merve küçükken ne olmak isterdi?
Aa,
Ben jet pilotu olmak istiyordum. F-16. Biraz da çöpçü olmak istedim. Sonra değişti ama. Şu an bilmiyorum ne olmak istediğimi. Çünkü hala zaten daha olduğumu düşünmüyorum.
tamam yazabilirim ben. Bunu sana söylemiş olabilirim.
<laughs> Söylemiş olabilirim. Bakma bana.
Ne alaka ya? Meslekti ya. Bu nasıl bir...
Bu bir meslek Merve için bence. Ne?
Prenses mi?
Avukat mı?
Avukat. Ne kadar alaka?
<laughs>
Çok ne? Lise sona kadar avukat olmak istiyordum.
Bir şey diyeceğim.
Sadece kazanamayacağımı anlayınca isteğimden vazgeçtim.
Hayatında bana avukat olmak istedim gibi bir cümle kurmadın Merve.
Kesin söylemişimdir.
Sana prenses olmak istedim dedi mi peki?
Prenses olmak istedim mi dedim sana?
Ben bunu merak ettim.
Hayır.
İnanılmaz kanka.
Ben o küçükken prenses
Koptum Orkun'a, inanılmaz koptum.
olduğu için prenses olmak istemiştir diye düşünüyorum.
Küçükken prenses olduğu için mi?
5 yaşındayken falan düşünüyorum ben küçükken derken. Olmayan bir şey falan da istersin ya, küçükken prenses olmak istiyordur hayat.
Ama ben bilinçli bir küçüktüm ve avukat olmak
Ama
<laughs> Bilinçli bir küçük.
istiyordum.
Biz size güzel soruları seçiyorduk ama siz kaşındınız. Geliyor hocam.
Ha.
evet.
Bu zamana kadar kaç kez ayrılıp barıştınız?
Tövbe.
Ah!
3, 2, 1 al.
Ah!
Çok güzel.
Zek.
Ne kadar küs kaldınız diye sorsanız da 7 saat falan mı?
Ha, kaç kere küstünüz barıştınız diyecektik ya.
Ne 7'si ya?
Ne saat?
3. Ne? 20 dakika. <laughs>
Neyse, kış olduğu için etek giymiyoruz
Zek.
en azından gibi bir avantajım var yani.
Tight giyersin abi.
Tayt beni açar.
İspanyol paça pantolon giyersin.
Hayır, İspanyol paça pantolon giymek istemiyorum. İspanyol paça
İspanyol paça pantolonu bendi gibi. Bu kadar kötü görünen bir şey nasıl moda oldu? İspanyol paça pantolon görünce midem bulanıyor. Real söylüyorum bak.
Yani ben bir moda ikonu değilim. Trendsetter değilim ama hiç sevmiyorum.
Pantolon travmam var benim. Bilmiyorum, çok korkuyorum İspanyol paça pantolondan.
Abi korktuğum bir şey varmış işte.
Aa varmış İspanyol paça pantolon.
Soruyorum, ikinize de geliyor bu soru, tamam mı?
Tamam.
Birlikte ilk gittiğiniz restoran. İlk.
Ben biliyorum.
Bravo. Sen bilmiyorsun, belli zaten. Bu soruyu haraslayamazsın çünkü biri biliyor.
Evet, ben biliyorum.
İlk gittiğiniz restoran.
İlk.
Hatta geçen gün bunun lafı da oldu.
Abi bunlar
Evet tamam.
Ama hatırlattınız.
konuşuyor Ceyda. Ben hayatımda
Ama
İnanılmaz kanka.
böyle bir
Orkun'la yarışılmaz.
birbirinizi hatırlattınız ama.
Kardeşim yorumlara yazar mısınız? Bir, soruları beğenmiyorlar. İki, birbirlerine tüyo veriyorlar. Biz
Harbi böyle fair play dışı rekabetlere katlanamıyorum. <laughs>
burada konuşmadan anlaşıyoruz bir şey.
Açıyorum. Evet doğruymuş peki.
Kase mi?
Nişantaşı'nda çok tatlı bir yer.
Konuştular zaten yani.
En son niçin tartıştınız?
Şov ya, şov yapıyorlar, evet şov yapıyorlar şu an.
Hatırlıyorlar şu an.
Çok yeni, dur.
Çok yeni. 2 saat önce oldu falan.
Yeni de konuyu hatırlamıyorum.
Konuyu hatırlamıyorum ben de. Çok yeni. Dün ya.
Ha tamam, ben biliyorum.
Nasıl ya? Ben daha konuyu bulamadım. Yazdın mı gerçekten?
Konuyu yazmadım. Ben ana çıkış sebebini yazdım. Ceyda stresliydi yazdım.
Böyle bir cevap
Ceyda.
Ceyda stresliydi.
var mı abi?
Çekim yüzünden kavga etmedik. Sen stresliydin. Ben de neden sürekli bağırarak konuşuyorsun aşkım dedim. Sen de ben bağırarak konuşmuyorum değil, daha çok bağırdın. Yani
Ne kadar tanıdık bir kavga ya. Ne kadar tanıdık. Default bir kavga bu ya.
sen olsan bu soruyu kabul etmezdin zaten Orkun.
Ben ederdim.
Sen olsan derdin ki bu spesifik olarak nasıl bir şey falan filan derdin.
Hayır ben ederdim. Merve etmez. Tamam. Biz bilemiyoruz, onlar bilemiyor falan. Biraz gıcıklaşmaya başladık.
Aynen öyle.
Zor sorular geliyor.
Elti'nin kayınbiraderinin ayakkabı numarasını sordu.
Neyimin nesini sordunuz?
Elti galiba senin tarafından olacak.
Orkun'un kardeşi.
Yenge.
Hayır. Elti, Merve'nin kız kardeşi Elti'dir.
Orkun'un kardeşi
Hayır. Elti. Elti. Dur. Elti şey olabilir mi? Erkek kardeşlerin eşleri birbiriyle elti. Mi? Değil mi? Erkek kardeşlerin eşleri. Evet. Yeah. Annemin eltisinden hatırladım. Yengem yani. Yeah. Kardeşim family business level high.
Zekisin amına koyayım.
Hayır kanka, ne kadar aile seven biriyim.
<chuckles> Aa, bu aile kurmak istiyor.
Kızlar. He, aile kuralım.
Üst üste 4 çocuk pat pat pat.
Gerek yok. Mutlu olalım, çocuğu sonra düşünürüz. Sağlıklı olsunlar da. <laughs>
Benim eltimdir.
O baldız da.
Hayır, o
Benim kardeşimin karısı eltidir.
Evet, evet.
Hayır.
Kardeşinin karısı senin elti.
Hayır. Orkun'un
Hayır. Orkun'un kız kardeşi Merve'nin eltisi olur.
Baldızı.
Hayır.
Benim
Görümcesi oluyor.
Erkek kardeşimin karısı Merve'nin eltisidir diyorum. Doğru mu?
Var mı öyle bir?
Doğru.
Evet, evet.
Doğrudur. Bir puan alıyoruz.
Orkun'un en sık kullandığı kelime nedir?
Ben Ceyda'nınkini biliyorum. Çünkü çok kullanıyor. Artık sıkıldım.
Birbirinizin kelimesini niye kulaktan kulağa söylüyorsunuz ki? Spoiler mı olacak?
Belki sen de, ya sen de kullanıyorsan.
Ha, aynı kelimeyi. Yok var, evet bir şey var benim kullandığım.
O zaman yaz. Tamam artık konuşma lütfen.
Evet, evet var. Ya hitap şekli olarak kullandım.
Bak ama abi söylüyor ya. Daralttı gene. Abi ben böyle bir şey
Kanka böyle bir fair play yok. Orkun yeter artık. Yarışmayı kazan, kapatalım videoyu, çıkalım kardeşim.
görmedim ya.
<laughs> Mesela abi olmaz.
İki cevap yazabiliyor muyum?
Hayır.
Yazdım bir şey, hadi yaz.
O yazdı, sen de yaz.
Abi olmayan bir şey yazdım.
Abi olmayan bir şey yaz.
Söyle ya, daha çok söyle. Onu da olmayan bir şeydi.
Hayır, o abi yazıyor.
Hayır ben abi yazıyordum, abi olmaz dedi durdum.
Ben gidiyorum. Programı terk ediyorum. Aa, bu benim de <laughs> çok kullandığım laf.
Abi evet, sen Fırat.
Gerçekten. Aa.
Ceyda da gıcık oluyor bunu söyle.
Vallahi tamam. Açıyorum, açtım. Sen ne yazdın? Hüsnü.
Abi
Olacak iş değil. Bak olacak iş değil. Bizim Furkan, ben, Teo, Elez Melez, Efe WhatsApp grubumuzda da olacak iş değil. Herkes birbirine böyle yapıyordu. Olacak iş değil. Valla. <laughs>
evde böyle geziyorsun bazen.
Bir şey diyeceğim.
Abi bu nasıl bir sık kullanılan kelime ya?
Bir dakika.
Ben ama herkese...
Evet, Hüsnü değil mi?
Evet Hüsnü çok kullanırım, doğru. Hüsnü.
Kaybettiniz.
Evet. Doğru cevap Hüsnü'ydü.
Lan ben de sandım evde Hüsnü diye bir tavşan falan var.
Biz soruyoruz hocam. Fırat'ın gizli gizli dinlediği şarkı. Susun.
Asla bir şey gizli gizli değil.
Cevap yazılıyor. Cevap yazıyoruz şu an.
Bir şey diyeceğim. Böyle bir şey yok.
Ama ya ama vardır. Herkesin var.
Gizli gizli değil ama hani bunu seviyorsundur ama çok da paylaşmak istemiyorsundur.
Yok artık.
Evet, evet.
Fırat Hande Akalın demiş bir insan.
Spotify'da.
O kadar hakim değil.
Hande Akalın kim?
Hande Akalın diye biri yok. Hande Yener, Demet Akalın'ı birleştirip tek kişi zannediyormuş.
Güzel.
<laughs>
Sevdim.
Benim dinlediğim zaten 70'ler, 80'ler, 90'lar rock.
Benim için de öyle ikisi. <laughs>
Bunun dışında da hiçbir şey dinlemem. Ceyda bilir.
Dinlemez.
Peki başka bir soru. Tamam. Ceyda'yı sinirlendirmek isterse Fırat ne yapar?
Ha, nasıl becerebilirim? Hiç öyle bir şey istemedim ama.
Hadi hadi hey.
Beni bak uykumda uyandırsın pis bir şekilde, ben instant sinir krizi.
Benim de yazım yani.
Ama bir de şöyle, onlar evli, biz
Efe'yi kovalamışlığım falan var. Ha? Böyle beni düzgün uyandırmadıkları sürece ben direkt sinir krizine giriyorum.
evsiziz. Biz nişanlıyız.
Hadi hadi bırak.
Onun da bir etkisi muhakkak vardır.
Biz bunu zaten sevgiliyken yaşamıştık.
Hoş geldin kardeşim.
Açın.
Sevgiliyken mi yaşamıştık?
İlk ayın kutlu olsun.
Hayır ya.
Sigara kül tablası
Hakkında her şey. Yeni bir dizi film çektim.
içeren her şey.
<laughs>
Peki o nedir?
Şu aklıma gelmedi ya. Hayır bak şimdi.
Bunun kavgasını mı yaparım?
Nasıl kül tablasından mı nefret ediyorsun?
Kül tablası çok kötü kokuyor ya.
Peki bir dakika. Ne, senin cevabın ne?
Negatif düşünceler. Mesela o imkansız falan dediğim zaman otomatikman bırak bana bunlarla gelme falan diyorsun ya.
Sinirleniyor muyum ama?
Ama sinirlenmek diyor. Bak buna.
Ama doğru ya, buydu ya.
Güzel. Arap atı gibi yetişeceğiz hadi Merve, bu soruyu bilirsek yetişiyoruz. İki soru kaldı. Vaziyet 4-3.
Orkun, Merve'nin sana aldığı ilk hediye nedir?
Bak gözünüzü seveyim artık tüyo vermeyin ya.
Birbirinize lütfen susuyorsunuz deminki gibi.
Sadece susun ve yazın. Hatırlamıyor musun?
Unuttum.
Sen hiç hatırlamıyorsun o zaman.
Hiç yok bende ya. Allah'tan kızmadı.
Ne soru ne?
Sadece susun ve yazın.
Hediye nedir?
Bak gözünüzü seveyim.
Orkun'un aldığı ilk hediye.
Hatırlamıyorsun o zaman.
Hiç yok bende ya.
Merve'nin Orkun'un aldığı.
Allah'tan kızmadı. Anında hatırlasaydı kafama vuruyordu şu an yani.
Bir tane yazayım. Ne zaman aldım çok.
Gene tüyo veriyor abi. Bir tane yazayım. Yani en aklına gelecek olanı yaz Orkun gibisinden bir söylemler.
Tamam ben yazıyorum bir şey, Merve önüne bak.
Yazayım hadi.
Açıyorum. Açtım. Aa evet. Evet.
Evet.
Aferin kız.
<laughs> Çok inanılmaz.
Aferin kız.
Abi hep tüyo veriyorlar birbirlerine. İnanılmaz. Böyle bir rekabet olamaz ya.
Maye maye kako kako Allah.
Ceyda'nın en beceriksiz olduğu iş.
Çok var ya. Şimdi bu...
En beceriksiz.
En böyle bir sıra.
Bunu yapmaktan da ne beceremiyor yani.
<laughs> Tamam çok da yorum yapmayalım olaya.
Ceyda hani bazı konularda manyak becerikli, geri kalanında beceriksiz olduğu için. Anladın mı? O spesifik yani.
Ama en beceriksiz olduğu bir şey vardır ya. Senin bir oradan buraya gelirken bir gözün şöyle bir süzdü.
Geçti de hiçbir şey görmedim vallahi.
Kayıt.
Gördün mü?
Görmedim.
Bak Fırat.
3, 2, 1. Kurgu, teknolojik her şey. Ceyda ne kadar geniş bakıyorsun olaya. Niye böyle baktın ki? Ceyda kurgu kafan nasıl çalışıyor biliyorsun. Mesela şu an bir videoyu çekiyoruz ya, akşam yayındaymış gibi düşünüyor olabilir Ceyda.
Şimdi teknolojiyle aram pek iyi değil genelde.
Peki değil mi? Abi var ya bak, Ceyda ayağa kalktığı zaman internet falan gidiyor. Bu yaşanıyor mesela. Gerçekten.
Aşkım kurgu ne ya? Benim kötü olduğum bir şey değil ki kurgu.
Tamam neyse. Peki. Orkun'un asla çekmem dediği video konusu. Ben böyle videoyu asla çekmem dediği video nedir?
Asla çekmem.
Konuşmayalım. Çok güzel bir soru. Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Bayağı iyi soru bu arada. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Gösterin. Gülmeme challenge.
Gülmeme challenge, overbranded.
Overbranded.
Gülmeme seni çekti.
Ama artık çekmiyorum ya.
İyi de çektin abi.
Ama çekmişim artık, tövbe etmişim. Overbranded'ın ne olduğunu bir...
Marka içeriği çok içeride çok marka olan.
Ama zamanı
Şimdi tek yapmamız gereken bu soruyu bilmek.
Doğru cevap ver.
Merve, tek yapmamız gereken bilemeyecekleri bir soru sormak.
Tamam.
<laughs> Şöyle yapalım, taş kağıt makas yapalım ama turnuva yapalım. Siz ikiniz yapın, biz ikimiz yapalım. Kazananlar...
Ne?
Berabere kalırsak taş kağıt makasla kazanan kazansın.
Taş kağıt makasla kazanan.
<laughs> Anne makas dedim.
Öyle bir maymun cins var, onu dedi o.
Sorumuz geliyor. Fırat.
Evet.
Ceyda'nın kayınvalidesinin doğum günü.
Ne alaka?
Oo.
Ceyda'nın kayınvalidesi Fırat'ın annesi oluyor.
Annesinin yani.
Annemin doğum gününü mü söylüyorsun?
Ya senin
Hayır, hayır.
Evet. Evet doğru.
Ceyda'nın annesinin, doğru. Senin kayınvalidenin doğum günü.
Annemin doğum gününü de bilmiyorum ki. Vallahi hani ben doğum günlerini bilemiyorum.
Benimkini zor öğren.
Ya babamınkini de bilmiyorum.
Tamam peki, tamam peki.
Babam kendininkini bilmiyor.
Şu
Yaşını bilmiyor babam, yaşını.
<laughs>
kolaylaştık biraz da. Fırat'ın favori çizgi filmi.
Allah kahretsin.
Ama biliyorsun.
Tom ve Jerry.
Ceyda ama biliyorsun.
Hayır hayır sus.
<laughs>
Sus konuşma.
Ama adını bilmiyorsam da yazacağım böyle.
Hayır.
Hayır, adı, ay, kağıtlar aynı olacak.
Adı.
Bir şey diyeceğim. Adını ben de bilmiyorum. Adı çok uzun, garip bir isim.
Tamam yaz. Tamam peki.
Ben nerede yayınlandığını ve şeyini yazacağım.
Ama bir şey diyeceğim. Bunu saymıyoruz. Başka bir soruya geçiyoruz. Çünkü
Hadi lan oradan.
Neden? Neden? Hayır.
milyonlarca çizgi filmi arasından adının uzun ve garip bir adı olan ve adını bilmediğin çizgi filmi olan...
Hiç bilmiyor adını.
Ama sen de söyledin.
Konusunu yazacağım.
Ya Orkun hadi bırak insanları ya. Ben Fırat Ceyda değil mi? Evet. Ceyda değil mi? Yanlış hatırlıyorum. Ben ne oluyor ya, tayfa kazansın istiyorum. Şimdi iki şey, o çift kazansın. Konuşamadım ya. Salak mıyım ben? Anladınız mı benim Orkun'u tutmuyorum.
Orkun çok çamura yatıyor. Orkun çok çamura.
Bu videoda. Bunu anlatmaya çalışıyorum başından beri.
Adı uzun olan bir çizgi film dedin şimdi.
Anlatamadım.
Ben bunu saymıyorum.
Ya bak biliyor.
Anladınız mı? Tamam. Okey, çok iyi.
Şu an Ceyda'ya ne hediye alsan çok mutlu
Ya niye onu almadı? O soruyu niye sormadılar?
olur. Tamam susun susun susun. Yorum yok, yorum yok, yorum yok, yorum yok. Soru yok.
Yazıyor.
Açın, açın. Ne?
Şapka. AirPods'u ben dedim. Bir dakika bak bu olmaz.
Hayır demedin, ne bu?
<laughs> Çıldırdı.
Fırat, AirPod'umun teki kayboldu.
Şapka ve AirPod mu?
Alsak şu an çok güzel olur dedim.
Dün dedim ki sana dedim yılbaşında AirPods alayım mı dedim. Onu zaten ben alacağım ki dedim. Öyle hediye mi olur dedin.
Öyle mi dedim Fırat?
Onu ben zaten alacağım dedin.
Fırat şapka kaç tane alıyorum ben günde zaten?
Her aldığında mutlu oluyorsun.
Çok mutlu oluyorum. Bir tane bere her gün <laughs> diyorum.
Tamam. Merve ile Ceyda taş makat neydi?
Taş, kağıt, makat.
Taş kağıt makat yapıyorlar. Taş.
Kaçta biter? 3'te bitiyor.
3'te bitiyor ya.
3'te bitiyor.
3'te biter.
Ama siz ne çirkef bir çiftmişsiniz.
Ya abi siz var ya bak gerçekten böyle bir çift olmaz yani.
Bir şey diyeceğim. Biz şöyle Monopoly oynasak birbirimizi gırtlaklarız gecenin sonunda muhtemelen.
Tamam hadi 3'te bitsin.
Sıfırdan başlıyoruz.
Hayır niye sıfırdan başlıyor?
Merve kazansa 1'de biterdi ama Merve kaybettiği için 3'te bitiyor.
1, 2, 3.
1-1.
2-1.
2-1.
2-2. 4'e uzadı.
2-2 hayır ya.
4'e uzadı. 3-2.
Tam 3'te biter.
4'e uzadı dedim.
Ya niye uzasın abi?
Ya niye uzasın, yeter ya.
Bak Orkun neden uzasın abi?
Demedim mi?
Demen neyi değiştirir kardeşim?
Ama 2-2 oldu, beraber oldu, 4'e uzar.
Hayır ama 2-2 olunca 4'e uzar ya.
Nerede yazıyor bu kural?
Arkadaşlar böyle mi ya gerçekten?
Böyledir abi. 2-2 olunca 4'e uzar ya.
Tamam uzasın Ceyda, lanet olsun burası onların kanalı. Tamam Ceyda kazandı.
Kaybetti.
Şimdi ben seni kazanırsam zaten kazandık.
Bitti aşkım, niye uzatıyorsun daha da?
Ha evet bitti.
Hayır hayır.
Ya delireceğim. Ne olur kazansınlar artık.
Başka şaka.
Ben aptallık ettim galiba. Bunun özü şudur bak. İyi izle. Gel.
Oha göz kapatmak çok iyiymiş. 1.
1.
2.
Şimdi benim gözlerim çekik olduğu için şu an kapalı gibi değil mi? Değil aslında.
Hayır, ben yine linç yiyeceğim ya. Ama şimdi skor bazlı baktığımızda teknik olarak berabere kaldığımızdan mütevellit siz de yapın bari. Birlikte koyun, böyle bir akım başlatalım. Yani ne bileyim büstiyer giymeyeyim mesela yani.
Bir kere şöyle bir kural var. Kadın kıyafeti olduğu belli olan bir kıyafet olacak.
Yani öyle sweatshirt olmasın.
İspanyol paça giymem.
Zırh falan giy.
İspanyol paça
Orkun ne olursun giy. Lütfen.
kesin giyeceksin.
Kesin giyeceksin.
Tamam, sen benim takım elbisemi giyeceğim, sana bol bol gelecek.
Pazartesi.
Pazartesi akşam fotoğrafı
Pazartesi.
Akşam fotoğrafı göreceğiz.
göreceğiz.
Tamam, çirkeflik yaptık, kabul edelim. Birbirimizi kandırmayalım. Bir çirkeflikler yaşandı değil mi?
Biraz yaşandı bir küçük.
Merve de çok çirkeftir. Bu arada mesela normalde biz arkadaş arası tabu oynayalım. Merve hep öyledir. Merve mutlaka kazanacak, olay çıkar.
Ya Orkun hadi lan.
Şimdi biz eve gidince o zaman tabu, Monopoly falan girmeyelim bence.
Benim kaybetmeye tahammülüm yok. Ceyda'yı sinirlendiriyorum ya. Mesela bir şey oynuyoruz. İki kere kaybedersem oynamam. Bir daha oynamam. Hayatta oynamam.
Ben de.
O zaman abi çok teşekkür ediyoruz
Biz çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
geldiğiniz için. Çok keyifli oldu.
ederiz bizi çağırdığınız
Vallahi sağ olsunlar. Merve ne yapıyor?
Foto yok mu?
için. Sallamayı gerek. Ha, onu doğru.
Orkun oraya buraya değil.
Oraya da sallayalım.